Bugün ne çok anı ne çok duygu var mutfağımda. Aslında daha kalabalık bir mutfak olacaktı. Ee, annem de gelecekti ama gelemedi. Bazen insan yapayalnız kalır mutfağında. Ee, birini beklemesine rağmen. Bugün öyle bir gün ama kitaplar çok kıymetli, mutfak çok kıymetli. E, duyguları yaşamakta, terapi olmakta. Bugün benim elimde Gaziantep'e dair hem oradan aldığım böyle Gaziantep işleri, İnanın kahve fincanım, o da tepsim aynı şekilde. Kitaplarım, kütüphaneme gittim baktım ne çok o yöreye dair kitabım var. Ne çok dostum, ne çok arkadaşım var. Ne çok da aklımda mutlu sofralar kalmış. Her türlüsünden sofralar kalmış. Sadece mutlu olmasa bile hep o birlikteliği yaşadığımız müthiş Gaziantep'in müthiş lezzetini yaşadığımız, ısrarla altını çiziyorum, olağanüstü bir mutfak. Çok daha duyurmamız lazım. Sadece kebabı değil, ev yemekleriyle. Benim de yöresel tatlarda sanırım en sevdiğim, belki de bütün yemekler arasında en sevdiğim bir tanesini bugün mutfaktan sizlerle yapacağım. Evet, biraz da sohbet edeceğiz yaparken. Yuvarlama yapacağım. Kimisi yuvalama diyor ama Antepli arkadaşlarımdan doğrunun yuvarlama olduğunu biliyorum. E, kitaplara baktım. Kendi kitabımda da e, bakın şunu şu şekilde göstermek çok isterim. E, benim İstanbul sofralarında şöyle bir bölüm vardır. Sevdiğim Antep. Gerçekten Antep'i çok severim. Anteplileri çok çok severim. E, bize Antep'i tanıtan Taşar ailesidir. Onlara ayrı zaten sevgimiz, saygımız. Bu tariflerin de sahibi yine onlardır. Gülderen teyze, canım benim, hiçbir şekilde atlamadan, eksik bilgi vermeden her şeyi toparlayıp bizlere anlatmıştı. Şimdi ben aslında tabii kendi yuvarlama tarifini yapacağım ama başka tariflere de, başka kitaplara da baktım. Çok güzel, hem de imzalılar. O kadar mutluyum ki bu değerlere sahip olduğum için. Et çok önemli tabii. Burada bir kuzu kol var. Kuşbaşı şeklinde doğranmış. Çorba dememem lazım, onu biliyorum. Sulu bir yemek bu. Ee, özel bir yemek. Ramazanlarda özellikle mutlaka sofralarında olan, yanında da şehriyeli pilav mutlaka olan bir yemek bu. Onun için bu yemeği yaparken de kuzu kolumuzdan bir kuzu kolu şöyle kuşbaşı şeklinde doğruyoruz ve onu e, arkada gördüğünüz, şimdi hemen önüme alıyorum, düdüklü tencerede suyla beraber pişireceğiz. Aslında nohutu, bir su bardağı nohutu bir gece evvelden suya koyup etle beraber pişirebiliriz. Ama ben e, hazırladım, hazır bir şekilde nohutum. Onun için baştan koymayacağım, sonradan ekleyeceğim. Ama yuvarlamanın toplarını yaparken e, zaman geçecek epey bir. Önden onun için etimi koyuyorum. İçine suyumu ve bir tatlı kaşığı da tuz ilave edeceğiz.
Bir tatlı kaşığı tuzu koyuyorum. Tenceremi de kapatıyorum. Evet, düdüklü de pişsin. Biz de esas el alacak işimize geçelim. Evet, şimdi yuvarlama. İşin heyecanlı kısmı. Niye heyecanlı? Çünkü yuvarlamanın esas becerisi onu en küçük şekliyle yapabilmektir. Ee, biz İstanbullular o kadar güzel yapabiliyor muyuz bilmiyorum ama elimden geldiğince deneyeceğim. Şimdi ben ne yaptım bunun için? iki su bardağı pirinci geceden yıkadım, e, ve süzgece koydum, iyice kuruttum. Bunun bir metodu aslında, bir de bunları fırında fırınlayabilirsiniz pirinçleri. E, fırınlay-, fırınlayarak da kurutabilirsiniz. Ama bakın kupkuru oldular bile. Tabii ki ah o eski zamanlarda havanda, e, elle kırılırmış, elle toz haline getirilirmiş. Ama benim biliyorsunuz böyle aletlerim var. Şimdi izninizle onu kullanacağım. Ah keşke eskiler olsa, eski adetler olsa, her şey eskisi gibi olsa. E, tabii teknoloji çok kıymetli ama düşünün o havanda kırılan pirincin lezzeti gibisi olabilir mi? İçinde sohbetiyle karışmış, duygusuyla karışmış. Şimdi ekleyelim. Ondan sonra da içine çiğ köftelik kıyma koyacağız ama önce toz haline getirelim. Yüksek bir devirde blenderınızda bunu siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi aslında pirinç unu da böyle yapılıyor. <laughs> Evet, tabii en doğalı böyle yapılıyor diyelim. Peki şimdi bunun içine ben üç yüz elli gram, nerede benim kıymam? Çiğ köftelik kıyma koyacağım. Gene içinde yoğuracağım. Tabii ki elle de yapılabilir. Bunu attım. Bir yumurta koyuyorum. Ee, bir tatlı kaşığı da olabilir. Ben biraz azalttım. Yarım tatlı kaşığı kadar karabiber. Şöyle bir dolu çorba kaşığı diyebiliriz. İrmik, ince irmiğimizden. Bir tane soğan rende. Karbonatı unutmayalım. Yarım çay kaşığı karbonat. Eksik bir şeyim kaldı mı? Bakalım. Kitabıma da bakalım. Ben her zaman yemek kitabıma mutlaka göz atıyorum, biliyor musunuz? Böyle özel yemekleri yapmadan. Çünkü her zaman yapılan yemekler değil, bir hata yapmak istemiyorum. Bu bana emanet edilen tariflere gerçekten saygım sonsuz. Umarım gerçek Anteplileri de tabii ki kırmıyorumdur, üzmüyorumdur. Çünkü herkesin tabii metodu var. Sizler kadar doğalını, güzelini yapamam. E, ama hakikaten bizim de yuvarlamamız güzel oluyor. Üstelik de e, merhum çok kıymetlimiz hepimizin Mustafa amca, Mustafa Taşar bile anneme on puan vermişti bu uygulamasıyla. Şimdi bakıyorum, kontrol ediyorum ama hepsini koydum galiba.
Evet, kıvamı gayet güzel. Bakalım yoğruluyor mu? Evet, yoğrulacak ama bunu yaparken de ellerimi mutlaka zeytinyağı koyacağım. O zaman daha güzel olacak. Şimdi bu köfteler için hazırlamış olduğum karışımı buraya alalım. Bundan sonra artık minik minik çalışacağız. Dediğim gibi ne kadar küçük o kadar iyi. Bildiğim kadarıyla bunların da hazırları var. Ee, ama benim için mutfak e, gerçekten terapi olduğu için ve sanırım şu dönem hepimizin bu terapiye ihtiyacı olduğu için ben size mümkünse sevdiğiniz birileriyle mutfağa girip beraber yapmanızı öneririm. Keşke bugün benim de anneciğim gelebilseydi. Her zaman işler aynı düzende gitmiyor, aynı keyifte gitmiyor. Maalesef yapamadık ve keşke ben de onunla yapabilseydim. Onunla sohbeti, o benim mutfak sırdaşım biliyorsunuz, çok seviyorum. Ama inşallah bir dahaki sefere. Yuvarlamaları yaparken anılar, güzellikler, paylaşılanlar, duygular derken tabii ki aklımda çok harika bir aile daha var, Tuğsuz ailesi. Ee, onlar da benim için e, Antep'in aslında yeni yüzü diyebilirim. Çünkü canım arkadaşım Elvan, Evren, bütün çocukları o güzel ailenin bana Antep'in o dinamik ruhunu öğrettiler, gösterdiler. Ee, Elvancığım da seyrediyorsan eğer umarım doğru yapıyorumdur. Bu sizin ağız tadınızın tam merkezinde olan yemeği. Ee, inşallah bir gün sana da yaparım arkadaşım. Şimdi evet, tarif süzme yoğurt. Yani süzme yoğurt kullanmasanız bile süzülmüş bir yoğurt olması önemli. Şöyle bir kilo kadar yoğurdumuzu koyalım. Yine ben blenderımı alıyorum. Onun içine bir yumurta koyacağız. Ee, biraz da ben un koyacağım. Şimdi burada da korkarak söylüyorum, orijinal tarifte aslında yok. Ama daha sonra Mustafa amca da, Mustafa Taşar da dediğim gibi tattığında, hayattayken tat, tadabildiğinde o un eklemesini, eklemesini annemin ilavesini çok beğenmişti. Onun için ben bu tarife sadık kalacağım. İçine unumu da ekleyeceğim. Şöyle bir dolu kaşığı kadar, Bir dolu yemek kaşığı kadar da unumu koyayım. Evet, bir tane de yumurta. Aslında biz yemeğimizin terbiyesini yapıyoruz. Olay o. Ee, şöyle biraz da bir çorba kaşığı kadar da zeytinyağını ilave ediyorum. Ve güzelce çırpıyorum. Ondan sonra işimiz çok kolay. O taze nanenin, taze olmadı. O nanenin sesini duyduğumuz ana yaklaşmaya çok az kaldı. Ee, dediğim gibi işlerimiz azaldı. Yuvarlamanın etinin kurumaması için atlamayın sakın. Böyle nemli bir bezle bekletmekte fayda var. Islak ıslak tutalım ki kurumasın. Çünkü devam edeceğiz. Öyle çok kolay bir iş değil, bu uzun sürecek. Şimdi yuvarlamalar biraz beklesin. Eti bir kontrol edeyim ben. Etlerimi düdüklüden tencereye aldım. Bu arada bir su bardağı nohutu geceden ıslattım. üç su ayrı ayrı kaynattım. Şimdi bunları da ekliyorum. Bir güzel beraber de kaynasınlar. Ondan sonra da bu suda da yuvarlamalarım şimdi kaynar kaynamaz pişecek, süzülecekler. İşte yoğurtla karışacaklar sonra hepsi. En sonda Hasan Çapa'nın Nizip'ten bizim için özel olarak getirdiği naneyle ve tereyağıyla karışacaklar. Şimdi yine orijinal tabii tariflere geri dönersek, e, bu güzel kitaplarda okuduğum, baktığım eti düdüklüde pişirmiyorlar onlar. İyice pişerken başında bekleyip o köpüğünün de normal bir tencerede pişirirken köpüğünün de alınması gerekiyor. Ben bunu yapmadım. Bunları söylüyorum ki ne olur bilmediğimden değil ama modern mutfağı günümüze bir şekilde uyarlamaya çalıştığımdan ben de. E, bir de ikincisi yoğurdu da aslında sürekli karıştırarak ısıtıp, birazcık ısıtıp sanki o yapmış olduğumuz suyun ısısına yaklaştırmamız gerekiyor ki bir şekilde kesilmesin. Bunu da yapmayacağım ben ama birazcık soğuk suyla ya da vaktiniz varsa eğer birazcık bekleyerek çorbanın ılınmasını bekleyin ki iki karışım arasında ısı farkı çok olmasın. Evet, şimdi artık yoğurdumu da eklemeye gidiyorum ben.
Sevdiğim Antep, sevdiğim Antep kokusu, hatıralar, Antep'in kutlu kumaşı, Mustafa amcanın, Gülderen teyzenin hediyesi, Antep işi, şahane bir pilav servisi. Ee, sonra canım benim e, Fatoş Çapa'nın annesinin çeyizinden, e, merhume e, kıymetlimiz yine Ayşe Çapa'nın çeyizinden bize verdiği Antep işi tepsim. Menengiç kahvemi bekliyor o da. Ve yuvarlamam. Umarım doğru uyguladım, doğru yaptım. Lezzet tam ben tattım <laughs> size sunmadan önce. Tam çocukluğumun tadı oldu. Onun için çok mutluyum. Ama bu işi tamamlamam için, gerçek anlamda tamamlamam için şimdi yuvarlamamın yanına şöyle bir kaşık da şehriyeli pilav koyacağım. Gözlerim dolu olarak Mustafa amcamı hatırlayacağım. Ee, hatırlamak lazım. Ne olur hepimiz hem acımızı hem sevgimizi hiç unutmayalım, hep hatırlayalım, hatırlatalım.